Efendim, Anne Frank İkinci Dünya Savaşı'nda Nazilerin ülkesini işgal ettiği günleri günlüğüne kaydeder. Ve bu günlük yayınlandığında tüm dünyada en çok satan kitaplar listesinde birinci sıraya girer. Birçok insanın buna benzer günlükleri vardır. Genellikle kendilerini ileride neyin beklediğini hatırlatmak için hayatlarını organize etmenin ve planlamanın bir yolu olarak günlükleri kullanırlar. Ama aynı zamanda bir tür hafıza bankası gibi çalışır günlükler, değil mi? Kişinin yaşadığı süre boyunca deneyimlerini kaydeder ve bu günlük onun bir yoludur. Kaydetmenin bir yoludur. Ama şimdi isterseniz bu dünya için yazılmış bir günlük olduğunu hayal etmeye çalışalım. Düşünün ki bir günlük var ve dünyanın tarihini tutuyor. Ve tamamlanmış. Zaten tamamlanmış olan ve başından sonuna kadar varoluşunun her günün meydana gelen tüm önemli olayların kaydını içeren bir günlük bu. Elbette çok çok büyük bir günlük olurdu. Çok büyük. Ama bir dakikalığına elimizdeki bu günlüğün ilk gününden son gününe kadar insanlık tarihinin günlüğü olduğunu varsayalım. Peki acaba bugün bu günlüğün neresindeyiz? Yok, başında mıyız? Ortasında mıyız? Yoksa günlüğün sonuna mı yaklaştık? Sizce sonun yaklaşıp yaklaşmadığını bilmemizin bir yolu var mı? Tıpkı bir insan hayatının sonuna yaklaştığını belli eden işaretler gördüğümüz gibi, mesela ihtiyarlık gibi, değil mi? Ya da o çıkan ihtiyarlık işaretleri gibi. Son günlerin yaklaştığını oradan anlıyoruz. Ya da hastalıkların gelmesi, sağlığımızın bozulması gibi. Her şey bizi hazırlıksız yakalamıyor. Bir gün buradayız, yarın oradayız ama günümüz bittiğinde anlayabiliyoruz. Örneğin bu günlüğü açsanız ve son gün tüm yaşamı sonlandıracak büyük bir nükleer savaşın gerçekleştiğini okusanız ne olurdu? Ve tam günlüğü okurken bu nükleer savaşın gerçekleşeceği tarihin bir yıl sonra olacağını fark etseniz, gelecek sene bugün dünyanın sonu gelecek, nükleer savaş olacak. Peki bu bilgiler ışığında ne yapardınız? Geleceği bilseydiniz. Hayatınızın bu son yılını nasıl geçirmeyi düşünürdünüz? Şimdi bu haberin bir şekilde yayıldığını ve dünyanın her yerindeki insanların bir yıl içinde nükleer felaketle dünyanın sonunun geleceğini öğrendiğini düşünün. Acaba insanlık nasıl tepki verirdi? Neler yaparlardı? Günlüğü okumaya devam ettiğinizi hayal edin. Bu nükleer savaşı kimin başlatacağını, kimin kimlerle savaşacağını okuduğunuzu ve bunu öğrendiğinizi hayal edin. Tüm gelecek ellerinizin altında tüm ayrıntıları ile size sunulmuş. Bu güzel olurdu, değil mi? Düşünün ki en komiği de bu savaşı başlatan kişinin günlüğü okuyanla aynı kişi olduğunu öğreniyor olsanız nasıl olurdu?
Yani siz günlüğü okuyan kişi aynı zamanda nükleer savaşı başlatan kişisiniz. Uydurduğum bu hikayenin biraz saçma olduğunu biliyorum ama geleceğe dair inanışlarımızın hayatlarımız üzerinde güçlü bir etkisi vardır. Bunu göstermek istedim. Bu aynı zamanda başka bir noktayı da ortaya çıkarıyor. Eğer biz insanlar gelecekten umutlu olmazsak insanları kötü karar almaya iten güvensizlik ve korku hemen bizi kuşatabilir. Bize hemen hakim olabilir. Ünlü Rus filozof ve yazar Fyodor Dostoyevski bunu şöyle ifade ediyor. Diyor ki Fyodor Dostoyevski, umutsuz yaşamak, yaşamaktan vazgeçmektir. Ölüm korkusu da insanı yaşamaya motive eder. Ama siz gerçekten bu hayatı gelecekten umudunuz olmadan yaşamak istiyor musunuz? Der Dostoyevski. Geleceğe dair umut, insanları zincire vuran mağduriyeti ve kendine acıma anlayışını kırma gücüne sahiptir. Umut bizi alıp bataklıktan çekip çıkarıyor ve yeni bir günün doğuşunda ışığın parladığını bize gösteriyor. Ama etrafınızda gördüğünüz tek şey acı ve molozdan ibaretken bazılarının söyleyebileceği o umut nerede? Yani bazen bu ışığı bulmak için nereye bakacağınızı bilmek çok zor değil mi? O karanlığın içinde o ışığı bulmak çok zor. Ama gökyüzüne baktığımızda o zaman bulutların aralandığını ve güneşin ortaya çıkıp dünyayı aydınlattığını gördüğümüzde bu bana dünyada gizemli şekilde iyiliğin iş başında olduğunu gösteriyor.
Dünyanın sonu elbet gelecek. Her şeyin bir sonu var.
Dünyanın sonu belli bir zaman döngüsü sonucunda ve Tanrı'nın yaşam döngüsü sonucunda insanlığın Tanrı'ya dönmesiyle sonuçlanacak.
Bilim adamları diyor ki güneş büyüyecek ve bütün gezegenleri yutacak.
Güneş bir noktadan sonra patlar, yok olur ve buzla karşılaşırız ya da direkt güneş patladıktan sonra dünya yok olur, ortadan kalkar.
Kıtlık olabilir, nükleer savaş olabilir ama zaten hiçbir şey olmasa bile yani galaksiler patlıyor, yeni bir galaksi oluşuyor falan.
Dünyanın sonu insanlar yüzünden gelecek. Yani doğal afetler ve insanların tedbir almayış şeklinden yüzünden gelecek diye düşünüyorum.
Vallahi böyle giderse dünyanın sonu zaten <laughs> gelmiş.
Anne Frank'in günlüğünü duydun mu?
Sanırım onun bir filmi yok muydu?
Evet, adına sanırım birkaç film yapıldı. Ama aslında Genç Bir Kızın Günlüğü adlı bir kitaptı. Babasının kendi parasını ödeyerek bastırdığı bir kitaptı hatta.
Hikayesini biliyorsan biraz bahsedebilir misin?
Tabii ki Anne Frank 2. Dünya Savaşı öncesinde Almanya'nın Frankfurt şehrinde yaşayan Yahudi bir aileden geliyordu. Fakat 1942'de artan Nazi rejimi sonucunda aile Hollanda'ya taşındı. Toplama kamplarına götürülmemek için kaçmaya başladılar. Babasının iş yerinde gizli ev adı verdikleri bir yerde saklanıyorlardı. Bu gizli ev aslında hareketli bir kitaplıkla ulaşılabilen bir dizi gizli odadan oluşuyordu. Oradaki yaşamları boyunca Anne Frank aslında Kitty adı verdiği bir günlüğüne, oradaki günlük yaşamını, duygularını, düşüncelerini yazdığı ve yazar olma hayalinden bahsettiği yazıları mevcuttu. Maalesef trajik bir şekilde Ağustos 1944'te gizli evde şifre oldu ve aile tutuklandı. Toplama kamplarına götürdüler. Toplama kampları da o zamanlarda gerçekten beslenme koşullarının zor olması, hayati koşullarının zor olmasıyla biliniyordu. 1945'lerin başında müttefik kuvvetler kampa gelmeden sadece birkaç hafta önce kız kardeşi Margaret'la birlikte tifodan öldüler. Aileden sadece Otto Frank kalmıştı. Bu soykırımın sonunda kendisi de Amsterdam'a geri döndü. Döndüğünde onların saklanmasına yardımcı olan bir komşuları, onlar tutuklandıkları sırada bulduğu günlüğü onunla verdi ve babası gerçekten kızının yazılarından çok etkilendi ve onun yazar olma hayalini gerçekleştirmek istediği için parasını ödeyerek bunu bir kitap olarak bastırdı.
Ne kadar hüzünlü bir hikaye. Ama neden bu kadar ünlü oldu? Neden bu kadar popüler?
Kitap aslında bayağı popülerdi. 70'ten fazla dile çevrildi ve 30 milyondan fazla satıldı. İlginçtir ki kendisi hiçbir şekilde 13 yaşındaki bir kızın yazılarından kimsenin etkilenmeyeceğini düşünse de sanırım bu zor koşullara rağmen umut dolu yazılar yazması herkesi derinden etkilemişti.
Anne Frank günlüğüne bazı derin sözler yazdı. İnsanların birbirlerine karşı acımasız olabileceğinin fazlasıyla farkındaydı. Ancak dünyada gördüğü bu karanlığın gerçekliğine rağmen gökyüzüne baktığında bir gün her şeyin yeniden yoluna gireceğini hissetti. Eminim siz de öyle düşünüyorsunuz. Eminim ki birçoğumuz gökyüzünün güzelliğine bakıp ufukta yumuşak pastel renkler boyanırken güneşin batışını izleyerek rahatlamayı isteriz. Müthiş bir doğa değil mi? Tanrı iyi bir ressamdır. Yaratılıştaki güzellik geleceğe umutla bakmamıza yardımcı olabilir. Gökyüzünün uçsuz bucaksızlığı ve bu dünyayı kaplayan sular bana o işte yaratıcı elleri, iş başında olan güçlü ilahi gücün varlığını hatırlatmakta. Çevreye baktığımda Tanrı'nın ilahi gücünü her gün görebiliyorum. İyi bir sanat yapıcısı, iyi bir sanat eseri, onu ortaya çıkan iyi bir sanatçıdan gelir.
Bu dünyada hem güzelliğiyle hem de vahşetiyle Tanrı'nın doğasının bir parçasını görebiliyorum. Onun iyiliğini ve muhteşem gücünü doğadan görebiliyorum. Ve kutsal kitabımı okuduğumda dünyanın yaratılışının arkasında görmeyi hayal ettiğim Tanrı'nın aynısını görüyorum. Ki o Tanrı ki sevdiklerine karşı hem görkemli hem şefkatli olan ama aynı zamanda kötülüğe ve kendisine karşı olanlara karşı da gaddar olan Tanrı'dır. Son geldiğinde şimdiye kadar yaşamış olan herkes diriltilecek ve herkes, istisnasız herkes Tanrı'nın huzuruna çıkarılacak ve hayatında yaptıklarının cezasını görecektir. Herkes Tanrı'nın önüne çıkarılacak. Bu oldukça korkutucu bir düşünce değil mi? Tanrı sevgidir ancak adil bir yargıçtır da. Bu yüzden onun adaletiyle karşılaşmadan önce sevgi dolu oğlu yani İsa Mesih ile karşılaştık. Çünkü Tanrı yargılamaktan çok sevmeye meyillidir. Ama her yargıç gibi yargı kaçınılmazdır. Demin bahsettiğim o günlük Kutsal Kitabın Vahiy bölümünde vardır. Tanrı dünyanın sonunu ve o zaman olacakları bizim için kaydetti. Oradan dünyanın sonunu, insanlığın tarihini okuyabilirsiniz. Yuhanna Patmos adasında sürgündeyken bir görüm görür ve vahiyde İsa'nın yargıç olması konusunda fikir veren görümün sadece bir kısmını sizinle şimdi paylaşacağım. Bunun bizim dünyanın sonu diyebileceğimiz ama kutsal yazıların içinde çağın sonu diye nitelendirilen süreci nasıl başlattığını okuyacağız. O görümde Yuhanna Tanrı'nın taht odasına gider. Tanrı'nın huzuruna çıkarılır. Bu görkemli odada Tanrı tahtında oturmaktadır ve etrafı elçiler, görkemli yaratıklar ve çok sayıda melekle çevrilidir. Tanrı'nın sağ elinde etrafında 7 mühür bulunan bir tomar vardır. Şimdi ne dediğini görmek için Vahiy kitabının 5. bölümünü okuyalım. Ne diyor 5. bölüm? Tahta oturanın sağ elinde iki yanı da yazılı 7 mühürle mühürlenmiş bir tomar gördüm. Yüksek sesle, tomarı açmaya, mühürlerini çözmeye kim layıktır diye seslenen güçlü bir melek de gördüm. Ama ne gökte, ne yeryüzünde, ne de yer altında tomarı açıp içine bakabilecek kimse yoktu. Acı acı ağlamaya başladım. Çünkü tomarı açıp içine bakmaya layık kimse bulunamadı. Bunun üzerine ihtiyarlardan biri bana ağlama dedi. İşte Yahuda oymağından gelen aslan Davud'un kökü galip geldi. Tomarı ve 7 mührünü o açacak. Tahtın, 4 yaratığın ve ihtiyarların ortasında boğazlanmış gibi duran bir kuzu gördüm. Kuzunun 7 boynuzu, 7 gözü vardı. Bunlar Tanrı'nın bütün dünyaya gönderilmiş 7 ruhudur.
Kuzu gelip tahta oturanın sağ elinden tomarı aldı. Tomarı alınca 4 yaratıkla 24 ihtiyar onun önünde yere kapandılar. Her birinin elinde birer lir ve kutsalların duaları olan buhur dolu altın taslar vardı. Yeni bir ezgi söylüyorlardı. Tomarı almaya, mühürlerini açmaya layıksın. Çünkü boğazlandın ve kanınla her oymaktan, her dilden, her halktan, her ulustan insanları Tanrı'ya satın aldın. Onları Tanrımızın hizmetinde bir krallık haline getirdin. Kahinler yaptın. Dünya üzerinde egemenlik sürecekler. Kuzu daha sonra 7 mühürlü tomarı açmaya devam etti. Her mühür açıldığında Tanrı'nın hükmünün yeryüzüne döküldüğünü görüyoruz. Ve evet, bu dil semboliktir. Bunlar sembollerdir. Bu nedenle yorumumuza dikkat etmeliyiz. Ancak bu kararın çok ağır olduğunu ve bildiğimiz dünyanın sonunu getireceğini görüyoruz. Bu kaçınılmazdır sevgili dostlar. Bildiğimiz dünyanın sonu gelecek. Birçok yönden Mısır'dan Çıkış kitabında okuyabileceğiniz Musa Firavun'a halkının gitmesine izin vermesi için yalvarırken Tanrı'nın Mısırlılara karşı getirdiği belalara benzeyen şeyler görüyoruz bu kaseler döküldüğünde. Ancak bölümün dikkatimizi odaklamamız gerektiğine inandığım önemli bir kısmı var ki Yuhanna sanki hiç kimse tomarı açmaya layık değilmiş gibi göründüğünde ağlıyor. Bu tomarda Yuhanna'nın açıklanması gerektiğini açıkça hissettiği çok değerli bir şey olması lazım, değil mi? Yani bu mühürler açıldığında ve sonuçları dünyaya büyük yıkımlar getirdiğinde ve bunun ötesinde hissedebildiğimiz şeyler gerçekten de bu yargının getireceği acıdır. Yıkımdır. Sanki bunu bir doğum sürecine benzetebilirsiniz. Tıpkı doğum yapma sürecinin çok acı verici olabilmesi gibi. Ancak bebek dünyaya geldikten sonra dünyaya gelen o yeni yaşamın sevinci her şeyin daha değerli görünmesini sağlar ve o acıyı unutursunuz, değil mi? İşte tıpkı o tomar açıldığında da o gelen mutluluk bize geçirdiğimiz o acıyı unutturacak.
İsa'nın kendisi hiç dünyanın sonundan bahsetti mi?
Evet, İncil'in çoğu yerinde insanoğlunun geri döneceği o görkemli gün hakkında birçok ayrıntı verilmektedir. Ve özellikle Daniel kitabında bununla ilgili büyük bir alıntı var. İstersen açıp okuyayım. Gece görümlerimde insanoğluna benzer birinin göğün bulutlarıyla geldiğini gördüm. Eskiden beri var olanın yanına doğru ilerledi. Onun önüne getirildi. Ona egemenlik, yücelik ve krallık verildi.
Bütün halklar, uluslar ve her dilden insan ona tapındı. Egemenliği hiç bitmeyecek sonsuz bir egemenlik, krallığı hiç yıkılmayacak bir krallıktır.
Bu Vahiy'deki bölüme çok benziyor. Çünkü orada da birinin Tanrı'nın huzuruna çıktığını, meleklerin onun değerli olduğunu, her kabileden, her milletten, her dilden insanları kanıyla fidye ödeyerek kurtardığını söylediğini duyuyoruz.
Evet, Vahiy kitabı aslında İnsanoğlundan bahsederken aslında İsa Mesih'ten bahsediyor. Ve oradaki boğazlanan kuzu da İsa Mesih'tir. İsa gelip kanıyla bizi yeni bir anlaşmaya, yeni bir kurtarış yoluna sevk etti. Ve onun kanı aracılığıyla ve çarmıhta yaptığı iş aracılığıyla artık o tamamlandı sözünün ne olduğunu anlayabiliyoruz.
İsa 2000 yıl önce yaşamıştı. Peki bunun dünyanın sonuyla nasıl bir bağlantısı var?
Aslında çok bağlantısı var. Çünkü hem Daniel kitabı hem Vahiy kitabı ikisi de dünyanın sonuyla ilgili bazı bilgiler veriyor bize. Ve dünyanın sonuna doğru geldikçe aslında öğrenciler de İsa'ya bunun hakkında sorular sormuştu. Ve İsa onlara şöyle cevap vermişti. Sakın kimse sizi saptırmasın. Birçokları Mesih benim diyerek benim adıma gelip birçok kişiyi aldatacaklar. Savaş gürültüleri, savaş haberleri duyacaksınız. Sakın korkmayın. Bunların olması gerek. Ama bu daha son demek değildir. Ulus ulusa, devlet devlete savaş açacak. Yer yer kıtlıklar, depremler olacak. Bütün bunlar doğum sancılarının başlangıcıdır. Ve İsa bu başlangıçtan sonra o mükemmel krallığına ulaşacaktır. Ve onunla birlikte biz de egemenlik süreceğiz.
Yani son yaklaştıkça doğumdaki gibi daha çok acı mı göreceğiz?
Maalesef evet. Savaşların ve bu depremlerin sadece bir başlangıç olduğunu görüyoruz. Ama İsa'nın asıl söylemek istediği şey sahte peygamberlerin de artacağıdır. Ve İsa'nın sözleri üzerinden yaklaşık 2000 yılı aşkın bir süre geçti. Ve bu süre boyunca birçok savaş, birçok deprem ve birçok sahte peygamber de gördük.
Peki bu 2000 yıldır devam ediyorsa sona yaklaştığımızı nasıl bileceğiz?
Aslında bu Nuh'un günlerindeki zamanlara benziyor. Nuh'un zamanında da ne zaman yağmur geleceğini insanlar bilmiyordu. Ama hazırlık yapıyorlardı. Ve insanoğlunun geleceği gün de öyle olacak. Biz sadece hazırlıklı olmalıyız. Aynen Nuh'un zamanlarındaki gibi.
Peki ne zaman geleceğini nasıl bileceğiz?
İsa Mesih içinde bulunduğumuz çağın, mevsimin farkında olmamız gerektiğini söyledi. Tıpkı bir incir ağacına baktığınızda nasıl yapraklarını döktüğü için dersiniz işte yaz geliyor. Dolayısıyla aynı zamanda bazı şeylerin gerçekleştiğini gördüğümüzde, etrafımızdaki bazı işaretlerin gerçekleştiğini gördüğümüzde insanoğlunun gelişine ve çağın sonuna yaklaştığımızı bileceğiz. Bir sürü işaret bulabilirsiniz çevrede. Mesela savaşlar, doğal afetler. Ancak bunun dışında daha net işaretler de olacaktır. Onları sizinle paylaşmak istiyorum.
Mesela İsa Mesih'in sevindirici haberinin dünyadaki her millete ve her dile ulaştığını göreceğiz çağın sonunda. Ama aynı zamanda bu olduğu için Tanrı'nın halkının zulüm gördüğünü de göreceğiz. O zaman zulüm artacak. Ve en sonunda İsa, Daniel peygamberin hakkında ne yazdığını göreceğimizi de söylüyor. Bu özellikle dünyanın kendisine tapınmasını arzulayan, bu dünyada dirilecek olan bir adama aittir bu sözler. Bu adam Mesih'in karşısında, Mesih karşıtı olan bir adamdır. Kendisi Mesih olduğunu iddia eder ama gerçekten Mesih değildir. İşte o belirlenen zamanda o adam şeytanın fiziksel ikametgahı olacak. Ve kutsal kitaptaki tek gerçeğe tapınan insanlardan nefret edecek, onları Tanrı'ya tapınmalarından uzak durmalarını söyleyecek. Kanunsuzluğu tanımlamanın bir başka yolu da insanların kendi başlarına kanun olacağı gerçeğidir. Onlar sadece neyin doğru olduğunu tanımlayabileceklerini düşünecekler çağların sonunda. Çünkü Pavlus'un bu bölümde söylediği gibi gerçekten doğru olanı sevmeyecek insanlar. Bu bize en başta lütfuyla hayat veren Tanrı'ya isyan eden anlayış yürektir. Buna sonsuza kadar nasıl katlanabilirdi Tanrı, değil mi? Bunu sormamız lazım. Sevgili dostlar, bu çağda hayat o kadar uzun sürmüyor. Bir gün buradayız, ertesi gün gidebiliriz. Ama yaratılışın yaratıcısına dönüp onun oğlunu kurban olan kuzuyu ve Rab kurtarıcı olarak kabul edersek ve buna istek duyanlar için sonsuz yaşama dair büyük bir umut var. Acının, ıstırabın olmadığı ve bir daha kimseyi kaybetmeyeceğimiz, hayatınıza sonsuz renk ve neşe getirecek yeni ve güzel bir yaratılışı keşfetme macerasıyla dolu bir dünya hayal edin. İster komşunuz, ister uzak diyarlardan gelen bir yabancı olsun, tanıştığınız herkes tarafından sevildiğinizi hayal edin. Mükemmel bir dünya değil mi? Sürekli şarkıların söylendiği, her zaman en büyük ziyafetlere davet edildiğiniz bir yer. Öyle bir yer hayal edin. Hayvanların ve insanların mükemmel bir uyum içinde yaşadığı, aslanın kuzuyla yattığı bir dünya hayal edin. Ve son olarak şunu hayal edin. Tüm yaratılışın kralı sizi masasının etrafından memnuniyetle ağırlarken gelip sizi masada kendisiyle birlikte oturmaya davet ediyor. Bu Tanrı'nın kendisini özgürce seçenler için verdiği inanılmaz bir vaattir. Şu anda sadece hayal edebiliyoruz. Hayal edebiliyoruz sadece ama bunun sizin geleceğiniz olduğuna inandığınızda ve Tanrı'nın vaatlerinin içinizde doğmasına izin verdiğinizde şunu söyleyebilirim ki bu hayatta ne yaşarsanız yaşayın. Hayat ne kadar cehenneme benzer olursa olsun bunun sonsuza dek yaşayabileceğiniz sonsuz mutlulukla karşılaştırılamayacağını söyleyebilirim.
Vahiy kitabının sonuna doğru şu sözleri okuyabiliriz. Şöyle söylüyor Vahiy kitabının sonu. İşte her şeyi yeniliyorum dedi. Sonra yaz dedi. Çünkü bu sözler güvenilir ve gerçektir. Dünyanın sonu gelecek mi? Bunu mu soruyorsunuz? Arkadaşlar, hayır. Dünya son bulmayacak. Yeniden Tanrı'da doğacak.
Bu serimizin son programına geldiğimizde hayata dair derin sorularınıza Hristiyan bakış açısı sunarak cevap verebildiğimizi umuyoruz. Serimizdeki bu program ve önceki konularda hala birçok sorunuz olabileceğinin farkındayız. Lütfen bu soruları bize göndermekten veya aşağıdaki yorumlara yazmaktan çekinmeyin. Elimizden geldiğince cevap vermeye çalışacağız.
Umuyoruz bunun sizin kutsal kitaptaki Tanrı'yı arama yolculuğunuzun bir başlangıcı olmasıdır. Sizi bir kiliseye katılmaya, kutsal kitabı okumaya ve eğer çevrenizde varsa kiliseye katılmayan biriyle beraber bu programı izlemeye davet ediyoruz.
Aklınızda olabilecek bazı soruları şu şekilde sıraladık.
Geleceğe dair umutlu musunuz?
Dünyanın değişmesi gerektiğini düşünüyor musunuz?
Sonsuz yaşama sahip olabilmek için İsa'nın yaptıkları karşısında siz ne yapacaksınız?
Bu programımızı C.S. Lewis'in İncil öğretisine dayanarak yazdığı Aslan Cadı ve Sihirli Dolap adlı kitabındaki şu alıntıyla sonlandırmak istiyoruz.
Yanlışlar doğru olacak aslan göründüğünde.
Bütün acılar son bulacak o kükrediğinde.
Kış ölümle tanışacak o dişlerini gösterdiğinde.
Tekrar bahara kavuşacağız o yelesini salladığında. Bu videomuzu beğendiyseniz yan tarafta gördüğümüz videolarımızı da ziyaret etmeyi unutmayın. Kanal Hayat adresindeki diğer videoları da ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın.